Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle yarım portakal şeklinde bir toka yapacağız. Bunun için malzemelerimiz turuncu renk, beyaz renk ip, tığ, silikon, makas ve böyle çıt çıt tokalarımız var. Başlayalım hemen. Öncelikle çıt çıt tokamızın etrafını dolduralım.
সিহঁতে হাঁহিব জানিব।
Bir zincir çekiyorum.
ছোৱালীৰ প্ৰেমত যে পৰিব।
Daha önce çilek toka yapmıştık, hatırlarsınız.
লোকৰটো দেখিছে জ্বলিব।
Onu da yukarıdaki kartlarda görebilirsiniz.
নাচিব পাৰিব।
Aynen o şekilde önce dolduruyoruz tokamızı.
হাঁহিব জানিব। ছোৱালীৰ প্ৰেমত যে পৰিব।
Şöyle 3 tane yaptım.
কোননো আছে নাচনী নাচে পিছফালে মাৰিলে হৰণটো বাচে।
1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Karşıya geçiyorum.
চৰি, মোৰ লাইচেন্স নাই, পুলিচে ধৰিব এনেতে মৰিব, কাৰণ মোৰ উঠিব খং, সলনি হ'ব মোৰ ধং। King Kong type অলপ হাইট ওখ, বেয়া গান গাই চবে মোক কিয় দুখ, সন্মুখত ভাল দেখা পিছফালে ভোক, মুখ নহয় ক'ব গ'লে এইখনটো পোকৰ থাকিবতো নোৱাৰি বেছি বৰতে সুখত।
Toka küçük olduğu için boyut olarak burayı kapattığımızda buralardan tığ geçemediği için açık bir şekilde örmek zorundayım.
Jerry please
Daha büyük tokalarda daha rahat oluyor.
for my baby. এই ভিতৰত কিউট বাট দেখাত মই গুণ্ডা, গৰম চাহ নাখা মোক লাগে মোক ঠাণ্ডা, এনেতো থাকো মই শান্ত বৰ জোকাই মোক নলবি ছিগি দি মুণ্ডা ভুণ্ডা মেকুৰী চিন্তা নকৰি নাচি থাক নাচি থাক টেনশ্যন নলবি, ৰাজবীৰক টিচ দি উঠিব বিচাৰ মানে তো সৰুতে পলিঅ' নললি বহুতে তোক টিচ দিব। অ'কে, সিহঁতো অলপমান ফেমাছ হওক, ভিখাৰীবোৰ ৰৈ আছে শাৰী পাতি বাহিৰত বহাই দিয়ক, কিবা বোলে লাগে তাক ৰিপ্লাইটো দিয়ে।
İsterseniz turuncu değil de beyaz renkli de gidebilirsiniz tokanın etrafına.
এবছৰ লাগিল তাৰ ৰিপ্লাইটো দিবলে, মানে কি ডিভাইন মই এনিৱে এনিৱে এইবোৰ তই চাব দে, শুনিছো লিখিছ মোক ডিচ দিবলে, লিখি থাক লিখি থাক গাড়ীটো শ্ল' কটিয়াই লাগি থাক নহবি গ্ৰ' কুকুৰৰ দৰে কিয় ফেচবুকত ভৌ ফোনত আকৌ কথা পাতে।
Ucuna geldik. Şimdi dikkatli bir şekilde
আছে ইয়াত বিদতবোৰ নাচিব পাৰিব।
ucunu örüyoruz.
আছে ইয়াত সিহঁতে হাঁহিব।
Önemli olan bizim için metal kısmının görünmemesi.
প্ৰেমত যে পৰিব। কোন আছে ইয়াত লোকৰটো দেখিছে জ্বলিব। কোন আছে ইয়াত।
Döndüm arkadaşlar. Eğer döndükten sonra da hala burası görünüyorsa şöyle hafif de silikonla yapıştırabilirsiniz.
Rap কৰো ট্ৰেপ কৰো হেল্প কৰো শ্লেপ।
কৰো তহঁতৰ মুখত যোনে মোক বিফ কৰে, ডিছ কৰে, কিছ কৰে, মিছ কৰে, বয়ফ্ৰেণ্ডৰ আগত নাপাবি ভাগত। খাবলে, গাবলে, চাবলে, পাবলে কৰিব লাগিব কষ্ট। কামত মোৰ ব্যস্ত, মাথা মোৰ নষ্ট, মাথা মোৰ নষ্ট, মাথা মোৰ নষ্ট, মাথা মোৰ নষ্ট, মাথা মোৰ নষ্ট।
Bu kadar yeterli. Başladığımız yere geri dönüyoruz. Oraya girdik. Bir zincir çekiyoruz. Ve kesiyorum. Şu şekilde bitti arkadaşlar. Bu bir kenarda dursun. Şöyle görünüyor. Portakalımızı yapalım. Yine sihirli halkamızla başladık. Kusura bakmayın, bugün ellerim çok titriyor. Her videoda tekrar tekrar heyecanlanıyorum galiba. 2 zincir çekiyorum. Ve 13 tane ikili trabzanla bunu dolduracağız. Zincirle birlikte 13 tane olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara sıra sihirli halkayı daraltıyorum ki ipi kaçmasın. 11, 12 ve 13. Baştaki zincirle birlikte 13 tane. 8, 10, 12, 13. Evet. Şimdi tamamen sihirli halkamızı kapatıyorum. Ve şu başladığımız noktaya bir kere giriyorum.
Tekrar 2 zincir çektim. Her yaptığımız deliğe 2 tane olacak şekilde ikili trabzan yapacağız. Toplam 26 tane olacak. 25 ve 26. Bu şekilde bitirdik. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Beyaz ipe geçerken arkadaşlar bu şurada bekliyor. Şuradan giriyorum. Şuradan da giriyorum. Beyaz iple bunları birleştiriyorum. Arkasındakini yok etmek için bununla birlikte yürütüyorum. Bir deliği bir kere, bir deliği iki kere olmak üzere portakalın kenarına gidiyorum. Üstlerine giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, şuraya iki kere, yanındakine bir, yanındakine iki. Bu şekilde etrafını bitiriyorum.
Başladığımız yere geldik. Buradaki turuncu ilmeğimiz hala duruyor. Ona hiç dokunmuyorum. Bir zincir çekiyorum ve kesiyorum. Şimdi bunu tekrar aldım. Şöyle devam ediyorum. Yine aynı şekilde birini bir kere, birini iki kere olmak üzere beyazın üstüne bir sıra gideceğim. Eğer isterseniz iki tek bir çift şeklinde de gidebilirsiniz. Çok kıvrılmaması için bu daha iyi olabilir. Örgünüzün sıklığına bağlı olarak da değişir. Eliniz çok sıkıysa daha bol örmeniz gerekir. Eliniz çok bolsa 2 hatta 3 tek bir çift şeklinde gidebilirsiniz. Eğer arkadaşlar bu portakal gözünüze çok büyük geldiyse, böyle baktığınızda eğer çok büyük görünüyorsa bunu yarım bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama eğer yarım yapacaksanız şu son sırayı, son turuncu sırasını yani katladıktan sonra ikisini birleştirerek gidersiniz. Öyle daha rahat olur ve daha düzgün durur örgünüz. Başladığım yere geldim. Yine bir zincirle bitiriyorum.
Bunları arkasından sonradan yok edeceğiz. Şimdi beyaz iple portakalın ortasını yapalım. Beyaz ipimi hazırladım. Düğüm atıp ortasından geçirdim. Şimdi dilimlerini yapacağız. Önce şu birleşim yerleri gözünüz eğer bozuk görünüyorsa oradan başlayabilirsiniz. Başlangıç yeri diyeyim. Şimdi buradan başlıyorum tekrar. Böyle portakal dilimi olacak şekilde birkaç tane çizgi yapacağız. Çok sıkmamaya dikkat ediyoruz.
Lately, I just picking up daisies. Got one too many quarters in my pocket. Counting like the 40 clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing. Might as well just ride around the nursery.
Şöyle bu kadar yeterli bence. Bunun arkasını isterseniz bir keçede yapıştırabilirsiniz. Ya da bu ipleri çok güzel bir şekilde yok ederseniz, arkası da düzgünse buraya yapıştırınca zaten görünmeyeceği için keçe yapıştırmasanız da olur.
I am. Yeah, guess the prize was the fall if I get up. 'Cause the strong will survive that don't give
Şöyle bitirdik portakalımızı. Şuradakileri de yok edersek ya da şöyle bu tarafa alıp silikonla yapıştırırsak görünmez. Portakalı hemen buraya yapıştırıyoruz.
Down sometime. We all fall down sometime. So I
Evet arkadaşlar, portakal tokamız hazır. Güzel günlerde kullanılsın. Diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.